Kutu açıldığında filtremiz bu şekilde. Yan taraftan bir tane böyle bir kutu çıktı. Muhtemelen bunun içerisinde borular ve aparatlar mevcut. Bunu da birlikte boruların rengi falan değişmiş zannedersem. Ürün sitesinde yeşil boru görünüyordu. Bu renk daha güzel bence. Ex-1200 yenilenmiş versiyonu, güncel versiyonu. Çünkü yeşil borular görünüyor reklamlarda, ürün sipariş verdiğimiz sitelerde. Kutu üzerinde de esasen yeşil borular mevcut. Ben bu renk boruyu daha çok seviyorum. Şeffafa yakın. Şu an için güzel görünüyor. Xlpro 1200 Ex-1200 modeli bu şekilde karşımıza çıkıyor. Sitede 28 watt gücünde yazıyordu ama burada 17 watt yazıyor. Bunu bir araştırmak lazım. Malzeme kalitesi şu an itibariyle güzel görünüyor. Ben ilk defa dış filtre kullanacağım. Ama yorumlarda kalitesiz olduğu yönünde bazı söylemler var ama elle dokunduğumuz zaman o kadar da kalitesiz durmuyor. Filtre sepetlerini inceleyelim. Şimdi hazır olarak dolu bir şekilde geldiği söylenmişti, yazıyordu. Evet. Farklı videolarda gördüklerim bu şekilde hoş durmuyordu. Bu gayet güzel, hoş duruyor. Oo. Bu seramik halkaların boyutları iri taneli. Devam ediyoruz. Evet. Bu da zannediyorum aktif karbon. Bunu bitkili akvaryum olduğu için kullanmayı düşünmüyorum. Bunlar da BioBall olarak isimlendirilen filtre malzemeleri.
Filtrenin içerisinde bu şekilde malzemeler mevcut. Peki, fakat bunları tamamlamak gerekiyor. Biraz az miktarda, full dolu değil, süngerler hariç. Takviye yapmayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Bu şekilde parçalar çıktı kutunun içerisinden. 2 adet vanalı musluk mu diyebiliriz buna, vana da diyebiliriz. Şunlar muhtemelen, bunların olması iyi oldu. Boruları uygun bir düzeyde ve uygun bir şekilde akvaryum camına dışarıdan tutturmak için, asmak için daha doğrusu. Umarım öyledir. Bakacağız daha sonra. Evet, bir tane mavi. Bunu önce sünger zannettim ama elyaf. Bir tane de sünger var. Bunlar kaliteli duruyor.
Evet, ses seviyesi biraz ses var ama dolap kapağını kapatınca ses dışarıya gelmiyor.